Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Samurai sword on my back.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisinin yeni bölüm fotoğrafları geldi.
Don't know how to act.
Show T V ekranlarında cumartesi akşamları izleyicileriyle buluşan dizinin yeni bölümünden birbirinden güzel görüntüleri bir araya getirerek sizler için yepyeni bir video yaptım.
Relax. Maybe you should relapse. Just kidding.
Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.